Memleketin terör gündemi ve o zanlı, o kişi nasıl kimden talimat aldı, nasıl sınırı aştı, 4 ay hücrede nasıl bekledi ve o hain tuzaklamayı nasıl gerçekleştirdi? Bunun detaylarını da aktaracağız elbette. İsterseniz hemen bir gidelim ve detaylarıyla da başlayalım. Hürriyet gazetesinde ve pek çok gazetede, bütün gazetede yer alan o haber, o hain saldırı ve detayları.
Bombayı bırakan kişi İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün ekipleri tarafından gözaltına alındı. Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde PKK-PYD terör örgütü.
Türk milletini terörle teslim alma çabaları hedefine ulaşamayacaktır.
İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırıda 6 kişi yaşamını yitirdi, 81 kişi yaralandı. Saldırının ardından 1200 güvenlik kamerası görüntüsü incelendi. 21 adrese operasyon düzenlendi. Bombayı bıraktığı tespit edilen teröristle birlikte 48 kişi gözaltına alındı.
Eylemin talimatının Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var.
Operasyonda olayı gerçekleştiren Suriye uyruklu Ahlam Albashır isimli şahıs sağ olarak ele geçirilmiştir. Şahıs yapılan sorgusunda PKK, PYD, YPG terör örgütü tarafından özel istihbarat elemanı olarak yetiştirildiğini ve Afrin üzerinden ülkemize eylem yapmak için kaçak yollarla giriş yaptığını beyan etmiştir.
Eğer yakalamasaydık bugün Yunanistan'a kaçıracaklardı. Olay sonrası yapılan bir teknik dinlemede çok açık bir şekilde terör örgütünün talimatı teröristin öldürülmesine yönelik. Onu öldür talimatı verdiği kişiyi de yakaladı.
Pazar saat 16.20'de İstanbul Taksim'de İstiklal Caddesi'nde meydana geldi patlama. 23 yaşındaki Suriye uyruklu terörist Ahlam Albasir'in yüksek güçlü patlayıcı TNT kullandığı tespit edildi. Emniyet Genel Müdürlüğü sorgusunda bombalı eylemi gerçekleştirdiğini itiraf ettiğini duyurdu.
Bir kadının oradaki banklardan birine belli bir süre 40 dakikadan fazla oturuyor. Sonra kalkıyor. Kalktıktan bir dakikaya geçiyor ya geçmiyor veya 2 dakika, 1 dakika, 2 dakika arasında orada bir patlama meydana geliyor.
Saldırıdan hemen sonra taksiyle uzaklaştığı belirlendi teröristin. Önce Esenler'e, oradan da yakalandığı Küçükçekmece'deki eve gitti.
Takip ettik iki telli de. Sonra bir şeyi kaybettik, kamera kayıtlarını. Sonra tekrar onu götüren şahsı yakalayıp onu sorgulayınca bir sokakta olduğunu öğrendik. Ve o sokağa yaptığımız operasyon çerçevesinde de kıskıvrak o evde ele geçirilmiş oldu.
İçişleri Bakanı Soylu, eğer yakalamasaydık bugün Yunanistan'a kaçacaklardı dedi. Saldırıya dair operasyonlar gece de devam etti. Gözaltına alınanların sayısı 48'e çıktı.
8 Cumhuriyet Savcısı, 2 başsavcı vekili yürütüyor terör soruşturmasını. 48 şüphelinin sorguları sürüyor.
Biz bize verilen mesajı biliyoruz. Bize verilen mesajı aldık. Bu aldığımız mesaja çok güçlü bir mesaj vereceğiz. Hem de çok güçlü bir mesaj.
Akşam saatlerinde ise güvenlik tedbirleri nedeniyle İstiklal Caddesi'ndeki beton saksılar kaldırılmaya başlandı. Saat 22'den sonra cadde geçici süreliğine yaya trafiğine kapatıldı.